Rahşan Gülşen'e döneceğim. Neden? Hazır Çin, ticaret falan bunları konuştuk. Şimdi Tesla çok önemli bir karar aldı. Supercharger projesini tamamen durduruyor. Supercharger projesinin başındakileri de işten kovmuş. Xi Jinping Avrupa'ya gidiyor dedim ya. İşte bütün Scholz ile Macron'un görüşmesi de biraz bundan. Çin'in elektrikli arabaları konusunda nasıl bir tutum takınacağız diye. Şimdi bu işin Elon Musk tarafı var. Rahşan da epeydir bu konu üzerine çalışıyor. Merhaba Rahşan'cığım.
Merhaba.
Ne oluyor Tesla'da? Batacak mı Tesla?
Yok yok, Tesla batmayacak tabii. Yani Tesla bugün batsa batması 5 yıl sürer. Too big to fail artık Tesla. Batmak için çok büyük. Öyle bir şey olsa mutlaka hükümet vesaire bir sürü şey devreye girer biliyorsun. Daha önce mortgage krizinde gördüğümüz gibi bankaların too big to fail olması gibi. Tesla Supercharger operasyonunu durdurmuyor ama yavaşlatıyor. Bu Tesla'dan çok beklenmedik bir operasyon. Çünkü biz tabii çok farkında olmasak da, henüz hayatımızda baskın bir bilgi olmasa da Tesla'yı Tesla yapan şey aslında Supercharger sistemi. Supercharger sistemi nedir? Sadece ve sadece Tesla otomobilleri şarj edebilen, çok hızlı şarj edebilen, böyle beyaz kırmızı kutuları olan ki Bolu'dan geçenler Bolu'daki o outlet'te mutlaka görmüşlerdir Tesla Supercharger'ları. Bir sistem. Kapalı bir sistem. Tesla sahipleri ilk başlarda buna ücretsiz araçlarını şarj edebiliyorlardı ve zaman içinde de bütün elektrikli otomobile geçmek isteyen insanların gözdesi olan ve insanlara Tesla aldıran bir sistem. Çünkü hepimiz benzinli, işte akaryakıtlı otomobillerden geliyoruz ve şeye çok alışığız. 5 dakika bekleyip çıkmaya çok alışığız benzinciden. İşte en azından 30 dakikalara, 25 dakikalara ihtiyacınıza göre hızlandıran bir sistemdi. Üstelik Tesla buna o kadar büyük yatırım yaptı ki Amerika'da North American Charging Standard diye bir şey oluşturdu. Kendi standartı. Bunu Amerika'ya ve Amerika'da satış yapan ana otomotiv şirketlerine de bunu kabul ettirdi. Yani şirketler yavaş yavaş buna geçecekler ve herkes Tesla'nın bu sistemini kullanacaktı. Ve böyle olduğunda da Tesla bu şarj operasyonunda da majör ana oyunculardan biri olacaktı. Ancak sürpriz bir şekilde, hakikaten kimsenin beklemediği bir şekilde bu operasyonu yavaşlattığını açıkladı ve durum birazcık tatsızlaştı. Bakmayın Tesla'nın hisseleri yakın vadede düşmüş görünse de 6 aydır düşüşte Tesla'nın hisseleri. Çünkü Tesla'nın başı çok büyük dertte. Sadece Supercharger operasyonu da değil. Tesla'nın otomobilleri yaşlanıyor. Ürün gamı çok uzun süredir basit facelift dışında bir yenilenme görmedi. Elon Musk'a yüklenen bu dahi çocuk onu da çözer, bunu da halleder, bununla da karşımıza yeni bir şey de çıkar gibi cümlelerle verilen artık şeyin vakti doluyor ne yazık ki. Bütün ana otomotiv üreticilerinin, yani geleneksel otomotiv şirketlerinin karşılaştığı sorunlarla karşılaşmaya başlıyor. Elon Musk'ın stratejisi şuydu. Ben otomobillerimi sürekli güncellerim yazılımlarla. Böylece yeni kalır otomobillerim ve insanlar bu otomobilleri satın almaya devam eder. Ama hiç kimse, hiçbirimiz aynı otomobili basit makyajla tekrar tekrar satın almak istemeyiz. Çünkü bu bir keyiftir otomobil satın almak, hele bizim gibi zor otomobil satın alan ülkelerde.
Bu da etmenlerden birisi ama tabii ki asıl problem Çin. Geçen yıl Tesla otomobil başına $1000 karla dünyanın en karlı otomotiv şirketiydi. Ancak bu durum artık değişti çünkü özellikle BYD, yani Build Your Dreams diye de okuyabileceğimiz Çinli dev şirket aldı sazı eline ve dünyanın en önemli otomotiv şirketlerinden biri haline dönüştü kısa bir sürede ve artık Tesla'ya meydan okuyor. Durum çok karışık, çarşı çok karışık. Avrupa karışık, Amerika karışık, Çin karışık. Şimdi herkes birbirine girecek. Muhtemelen herkes kendi teknolojisini, kendi otomotiv sektörünü korumak adına yasaklar, vergiler, kısıtlamalar koyacak. Durum çok karışık ama şu anda görünen şu ki Tesla o muhteşem arzu nesnesi olma hali, o love mark dediğimiz insanların elektrikli otomobil deyince aklına gelen halinden birazcık sıkıntı yaşıyor. Cybertruck'ta da mesela problem yaşıyor. Şöyle problem yaşıyor. Öncelikle kalite sorunları var. İnsanlar mesela teslim aldıkları otomobillerin paslanmış olduğunu görüyorlar. Hatta Hoovie's Garage diye bir çok büyük YouTube otomobil kanalı var. İsterseniz alıp izleyip görebilirsiniz. Otomobil teslim edildiği gün bayağı paslanmış kenarları. O otomobil yayalara zarar verme ihtimali yüzünden tasarımı sebebiyle, köşeli tasarımı sebebiyle Avrupa'da satışa çıkamıyor. Avrupa'da bir turneye çıkıyor, alışveriş merkezi turnesine gezdirecekler. Türkiye'de vardı bu listede. Türkiye'de çıkardılar bu arada o listeden enteresan şekilde.
Baktı herhalde Elon Musk biz fakiriz bunlara dedi göstersem ne olacak sanki Tesla'nın başka malını alabilecekler mi?
Vallahi bilmiyorum.
Alamayacak ne boş yere gezdireceğim Cybertruck'ı dedi herhalde. Ya bu Elon Musk meselesinde hani bu böyle X'i yani Twitter'ı da alınca falan daha böyle birden yani biraz bence X'i almasıyla mı bu adamın büyüsü bozulmaya başladı gibi geliyor bana.
Amerika
Çünkü X'i çok kötü yönetiyorlar.
Evet, susmuyor çünkü.
Allah'ın nerede manyağı var ön plana çıkarıyor X'te falan kötü bir şey yok.
Niçin susmadı ve aklının dibini gördük. Gerçekten aklının dibini gördük. Susmuyor. Kendini ilk başta freedom of speech, ifade özgürlüğü prensi olarak saldı. Ama şunu görüyoruz. Bakın Hindistan'ı yöneten insanlarla toplantı yaparken onları ekip uçağa binip Çin'e geçiyor. Çin devlet başkanıyla görüşüyor. Bu insanlar ifade özgürlüğüyle arası çok şahane olan insanlar değil ve Hindistan'da da Çin'de de Twitter'ın yaşadığı problemleri, X'in yaşadığı problemleri biliyoruz. Bir sürü platform yasak oralarda. Çin'de zaten hiçbiri yok ve bu insanın otomobil satmak motivasyonu yüzünden bizim ülkemizde, herhangi bir ülkede insanları satmayacağının hiçbir garantisi yok. Şu an X'te yazılan, yapılan hiçbir aktivitenin devletlere sızdırılmıyor olduğunun garantisi yok bence. Çünkü bu adam bu insanlara mecbur.
Evet.
Çin'e seyahatinin sebebi de şuydu, sen çok da güzel anlattın.
Bir de mesela eski Twitter yönetimi gibi böyle bir garanti falan da vermiyor zaten. Ben parama bakarım.
Yok yani.
Kanzi kafası var adamda sürekli.
Aynen öyle ve bir de böyle etrafında bir erkek kitle var.
Evet.
İnseller de var onların içinde çokça. O erkek kitle onu sürekli alkışlıyor ve bu bunun hoşuna gidiyor. Elon Musk zaman içinde insanlar daha da iyi anlayacaklar. Olduğunu söylediği insan değil aslında ve hani sıradan bir patrondan da çokça farkı yok. Ama bunu yaşayarak görüyoruz zaten bu arada. Çin'deki mesele daha enteresan bir mesele. Bu ani Çin seyahatinin sebebi biliyorsun bu Tesla'nın sahip olduğu otonom sürüm sisteminin çalışması için verilerin nerede üretilirse, hangi haritayla üretilirse üretilsin Amerika'ya gitmesi gerekiyor ki daha sağlıklı bir kendi kendine öğrenen bir sistem bu çünkü. Yol şartları vesaire öğrenilsin. Tek derdi Çin'deki datanın, yani kullanıcı datasının Amerika'ya aktarılması. Oysa Amerika'daki data Çin'e aktarılmasın diye TikTok'u yasakladı. Yani böyle bir paradoks var burada. Burada değişik bir hal var. Hani bunu Çin'in evet demesi çok olası görünmüyor açıkçası. Bir yandan Elon Musk'ın kamera ısrarı var. Elon Musk'ın otonom sürüşünde otomobil LiDAR sistemi yerine kameralar kullanıyor. Bunun çalıştığını görüyoruz ama LiDAR gibi çok daha kapsayıcı, çok daha hızlı sonuç alabilecek sistemden kaçıyor. Dolayısıyla Tesla teknik olarak da biraz geride kalmaya başladı. Ama Tesla fanboylara bunu anlatmak tabii ki çok güç. Yaşayarak öğrenecekler diye düşünüyorum. Bir yandan Apple da mesela bugün bir çeşit değişik bir zora girdi. Bugün Apple'ın ilk çeyrek sonuçları açıklandı ve hisseleri yükseldi ama o yükselmeye çok aldanmayın. Beklediğinden daha az zarar ettiği için hisseleri yükseldi. iPhone satışlarının düştüğünü görüyoruz %10 oranında.
İşte yeni bir tane AI phone üzerine çalışıyorlarmış falan.
Hardware'de bir tek Mac grubunda satışı yükselmiş ama bunun yanı sıra App Store, Apple TV, Apple Music gibi aylık üyelikle çalışan sistemlerde %15 civarında yükselme görülmüş ki aslında modelin buraya kayacağı görünüyor buradan, hardware'dense. Apple şimdi bununla uğraşmaya çalışıyor. Çok enteresan, Apple Vision Pro 450 bin satması bekleniyor yıl sonuna kadar, çalışmış. Rakam az görünebilir ama tanesi $3500 olduğu için çok karlı bir ürün Apple için. Dolayısıyla şimdi Apple harıl harıl bu 7 Mayıs'ta yapacağı iPad lansmanına çalışıyor. Arkasından Artificial Intelligence'ı, yapay zekayı cihazlara nasıl sokacağının peşinde ve tabii bir de Eylül'de iPhone 16'yı artık nasıl değiştireceğini bekliyoruz. Çünkü artık radikal bir değişim zamanı geldi gibi görünüyor. Çünkü Apple'da ucuz cihaz sokamıyor ürün gamına. Bizimki gibi pazarların çok hoşuna gidecek olan daha makul fiyatlı ama görsel olarak Çinli rakiplerinden geri kalmayan ürün sokmakta zorlanıyor. Bir dönem değişiyor galiba sevgili Nevşin. Yani Çinlilerin artık her alanda baskınlıklarını daha hızlı hissettirdiği ki eğer Amerika'da Huawei yasağı olmasaydı orada da pazar çok farklı gelişebilirdi. Bir dönem değişiyor, devir değişiyor ve Çinliler artık savaşmalarına gerekleri yok. Teknoloji savaşında inanılmaz bir aşama kaydetmiş durumdalar.
Göreceğiz. Bir de Apple'ın yeni bir şeysi var dedin sen bana. Onu da mutlaka konuşmamız lazım dedin.
Evet, Apple Türkiye'de şeyi duyurdu, Apple HomePod'u satmaya başlayacağını duyurdu.
HomePod ne?
HomePod bir akıllı ev hoparlörü.
He. Alexa falan gibi mi?
HomeKit denilen Yaklaşık olarak öyle bir şey diyebiliriz, aynen. Sana bir sürü sesle ilgili konum sunuyor. Ancak ne yazık ki biz bu konuda o 9'una kadar ambargomuz varmış. Ancak seninle bunu 9'undan sonra paylaşabileceğim.
Ha, öyle mi?
Ben ürünü gördüm.
Sen deniyorsun galiba. Sana yollanıyor mu?
Ürün bana ulaştı. Ürün bana ulaştı.
Oo, güzel.
Ama şu anda bununla ilgili bir şey paylaşmam yasak ne yazık ki. Çünkü NDA imzalıyoruz biliyorsun.
Hay Allah. Evet.
Dolayısıyla kullandığımda bileceğim ama uzun zamandan beri çok heyecanlandığım, Amerika satışa çıkmış olan Güzel bir ürün. Bakacağız, deneyeceğiz artık işte böyle küçük küçük zevkler peşinde senin bu siyasi gündemini dinlerken kendimizi mutlu etmeye çalışacağız. Nerede mutlu oluyorsak.
Eyvallah. İyi, o zaman sana şunu göstereyim. Bak. The Guardian gazetesinde gördüm bunu. Bu bir tane Amerika'da Berlin based bir tane Apolitical Foundation diye böyle bir şey, kuruluş. Bir çalışma yapmışlar siyasetçiler üzerinde. Sen hep bu siyasetten şikayet ediyorsun ya.
Evet.
İşte bu örneklemi şu kadar erkek, şu kadar kadın bilmem ne falan siyasetçiler Avrupa merkezli gördüğüm kadarıyla çalışmaları. Yok Avrupa değil, dünya merkezli çeşitli siyasetçiler görüşmüşler ve şey bulmuşlar. Bir test yapıyorlar siyasetçilere psikolojik sağlığını ölçmek için. İşte mental well-being diyor. Bu testin sonucunda %41'i, bak politikacıların %41'i çeşitli farklı şeylerden. İşte değil mi, belediyede çalışanı var, mecliste çalışanı var, şu var, bu var. %41'i psikolojik olarak kendisini kötü ve çok kötü hissettiğini söylüyor. Yani o çıkıyor. Psikolojisi iyi değil çıkmış %41'inin. Bunun nedeni şu deniyor. Çalışma saatleri belli değil. Hani gecesi gündüzü yok. İş tanımı belli değil. Yani her işten anlaman, her işe bakman lazım. Her yere koşman lazım. Bir de diyorlar ki sosyal medya çıktığından beri iyice siyasetçiler kayışı koparmış. Çünkü sonuçta sosyal medyada herkes de yani eskiden şöyle oluyormuş. Yani siyasetçi mesela ne alabilir? Mesela bir hakaret mektubu ayda yılda bir gelir belki falan. Belki bir televizyona çıkar da bir gazeteci çok sert soru sorar falan. Şimdi sabah akşam buna maruz kaldıkları için %41'inin şeysi bayağı kötüymüş yani. Psikolojisi bayağı kötüymüş.
Kıyamam diyeceğim böyle tırnak içinde kıyamam diyeceğim. Çünkü bizim yaşadığımız hani cehennemde mi yaşıyorlar? Bu hani Türkiye'deki politikacılara bu test yapıldı mı? Bu politikacıların bizi nasıl hastalandırdığının bilmiyorum farkında mı bu araştırmayı yapanlar? Hepimiz hastayız. News junkie olduk.
İşte.
Bu haber okumak istiyorum. Politik haber, siyasette bir şey olmadı mı bugün? Ne oldu?
<chuckles>
Yani bunu yaşıyoruz sürekli. Bizim de bence bozdular psikolojimizi.
Bizi Türkiye'ye kategori dışı çıkar gelseler, araştırma yapsalar, abi siz kapatın kepengi derler.
Ha, yani, evet. Ve bir sosyal medya troller yoluyla bizim psikolojimizi de bozdu politika bence, Türkiye'deki politika.
Siz hepten Aynen.
Biraz tersine beslendi.
Çok doğru söylüyorsun.
Biz her zaman olduğu gibi bence bu medeni şeylere yine uymuyoruz yani. Ve tabii görüyorsun, işte seçimden beri işte istakoz krizi, Rolex krizi gibi krizler sosyal medya sayesinde büyüyor ve sonuçlar alınıyor.
Doğru.
Bu çok doğru ama bizim psikolojimiz daha bozuluyor bence bunları takip ederken vatandaş olarak. Hani hep derler ya, vatandaş olmasan şahane bir ülke.
Öyle, uzaktan izlemek lazım. Sağ olasın Rahşan.